Hanimiş TV'den hepinize kocaman selamlar. Evet Heidi'ciğim, çok iyi bir arkadaşsın sen. O yüzden bunu sana armağan ediyorum. Çok sevdim ben bu pembiş pembiş kolyeyi.
Evet. Deniz kızı yüzebilir.
Çok şahane oldu. Bilekliğim de çok şahane oldu. Bakın. Bugünkü dergimiz Disney prenseslerinden biri.
Evet. Evet, çok güzel, baksanıza. Burada kutu gibi şekli kalp prensesler var. Bu da çok güzel bir bileklik.
Ve Heidi ile birlikte açacağız. Bugünkü karakterimiz Heidi bebek.
Oo, bütün prenses.
Bunlarla Heidi'yi bir süsleyelim Azra'yla.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Önce oyuncağımızı açalım.
Evet tatlı.
Ben bunu kenarda açarken.
Dergimiz bu. Şöyle bir bakalım. İçinde çok güzel şeyler var. Eğlenebilirsiniz bu dergiyle. Şöyle sarışın emzikle tutsun onu. Şimdi Niloya'mız Heidi'ye bunları takıp takıştırsın.
Evet.
Evet Heidi'ciğim, çok iyi bir arkadaşsın sen. O yüzden bunu sana armağan ediyorum.
Evet, ben süsleyeyim Heidi'ciğim.
Evet.
Hangi yüzüğü takmak istersin? Ariel'li mi yoksa Orion'la mı?
İkisini de takmak istiyorum.
Evet, tamam.
Birini bir parmağıma, birini öteki parmağıma. <laughs>
Birazcık büyük geldi ama olsun Heidi'ciğim.
Olsun. Bilekliğim de çok yakıştı. Aslında bunu bana kolye olarak takabilirsin.
Aa, olur.
Kolyemizi taktık. Çok şık bir kolye oldu. Çok sevdim ben bu pembiş pembiş kolyeyi.
Evet. Bu kutu da senin olsun Heidi'ciğim. Bunu giderken ama sakın kaybetme. Eşyalarını da bunun içine koy, tamam mı hemen?
Tamam tatlım, olur.
Süslensin.
Şimdi Niloya'mız süslensin.
Şimdi ben süsleyeyim tekrar.
Evet.
Nilo'cum, sana bunu armağan ediyorum. Sen çok iyi bir arkadaş dedin ya Heidi'ye, ben de seni süsleyeceğim.
Yaşasın.
İki tane mi yüzü yoksa bir tane mi yüzü?
İkisini de istiyorum. <laughs>
Sen de Heidi gibi seçtin zaten.
Evet.
Peki. İkisini de beğendin demek.
Evet, ikisini de çok beğendim. Bilekliğim de çok şahane oldu. Bakın. Hatta bunu şöyle iki kez dolasak daha güzel olur. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok sevdim ben bunu.
Evet. Aa, kutunu kaybetme. Bunları eşyalarını da kaybetmezsen burayı kutu gibi şeklinde koyabilirsin buraya eşyalarını. Ya da takmayacaksan bir yere giderken de takabilirsin.
Tamam. Peki.
Çok şık oldun.
Şimdi ben süsleneceğim.
Evet, sıra Azra'da. Herkes sırayla takıyor. Açalım bu şahane pembe kutumuzu. Çok sevdim onu gerçekten, kalpli kalpli. Pembiş pembiş. Bakalım. Oo, çok yakıştı tatlım. Bir yüzüklere yakından bakabilir miyiz?
Evet.
Çok şahane oldu. Çok tatlı yüzüklerinde. Ariel'li ve Aurora'lı. Çok güzel, harika.
Evet.
Yüzüklerimiz. Kutumuz da çok güzel.
Kutumuz.
Burada Pamuk Prenses de varmış. Ve işte bilekliğimiz.
Pamuk.
Kalpli kalpli, çok güzel.
Bu da kalpli. Aa, her şey kalpli bunların.
Evet. HanimisH TV'yi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.